Bu futbol makinesi. Mamulü tutku ve eğlence. Yenmez derlerdi ama yenirdi. İçilmez gibi görünürdü ama içilirdi. Yakıtı heyecandı. Ruhumuzu ateşlerdi. Zamanla makine değişti. Saflara ayrıldı önce. Sonra tutku öfkeye, saygı nefrete dönüştü ve biz eğlenmeyi unuttuk. Oysa eğlence olmazsa makine olmazdı. Kalplere kazınan o anlar olmazdı. Efsaneler, imkansız hayaller, unutulmaz zaferler olmazdı. Mutluluk gözyaşları olmazdı. Dinle arkadaş. Bu makineye iyi bak. Çünkü bir parçasısın. Kalbinle oyna, sevgiyle alkışla ve tadını çıkar. Çünkü futbol ne tuttuğun takım, ne kazandığın maç, ne de şampiyonluk kupası. Çünkü futbol, futboldan çok daha fazlası. Ziraat Türkiye Kupası. Bir kupadan daha fazlası.